Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bu ekran kaydedici e, şeyi değiştiği zaman, web sayfası değiştiği zaman sesi kaydetmiyor. Umarım bu sefer etmiştir. Evet arkadaşlar, tatilimizi virüsten uzaklaşma çalışmalarımızı kitap okuyarak devam ettirmek için kitap tanıtımlarına devam ediyoruz. Özellikle bu Üzüntüyü Bırak Yaşamaya Bak kitabını çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Çünkü bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayınlanmış. Arada geçen yetmiş üç yıllık dönemde birçok dile çevrilmiş, birçok ülkede yayınlanmış, radyo programlarında okunmuş, dünya çapında ünlü bir kitap. Evet. Birinci bölümde sorun sızdırmayan bölmelerde yaşayın. Burada arkadaşlar bir doktor işte nasıl zengin olacağını, geleceğini ne yaparak üzülüyormuş sürekli. Ama şu sihirli cümleyi okuyunca hayatı değişmiş. Asıl görevimiz uzaktaki belirsiz şeylerle uğraşmak değil, elimizdeki belli olanla ilgilenmektir sözüdür. Bu sözden sonra e, genç artık gelecekteki ne olacağı belli olmayan sorunlar yerine önündeki işe bakması gerektiğini düşünerek e, derslerine odaklanmış, okulunu güzel bir dereceyle bitirmiş, tıp profesörü olmuş. Yani Britanya'da, İngiltere'de şövalye unvanı vermişler ona bu çalışmalarından dolayı çok yüksek yerlere gelmiş. Yani bu bölüm gerçekten çok önemli. Tabii bu özet, yani şu an size özet şey yapmaya çalışıyoruz. Ee, kitabın içindeki konular hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Kitap e, daha geniş geniş anlatıyor bunları, gözümüzde canlandırmamızı sağlıyor. E, olayı ikna olaya ikna olmamızı sağlıyor. Bu kitabı okuduğumuz zaman biz de önümüzdeki işlere odaklanırız. Kaygılarla, geçmiş pişmanlıklarla uğraşmak yerine elimizdekinin kıymetini bilmeyi öğreniriz. Bu da gerçekten faydalı bir davranış biçimi olur. İkinci bölümde Dale Carnegie e, Dost kazanma, konuşma yapma sanatı kursları verirken oradaki ünlü iş adamlarının bu sorunlar üstesinden gelme tekniklerini de sormuş. Bu konularda araştırma yapmış. Bir konuyu çözmek için olayı inceleyip en kötü olasılık nedir? Bunu araştırmak. Birinci basamak bu. Yani e, sadece fobilerle, endişelerle, üzüntüyle sorunlar halledilmez. Olay nedir? Sorun nedir? En kötü durum nedir? Bunu bilip ondan sonra gerekirse bu en kötü duruma hazırlık yapmak ve sonra bu en kötü durumdan çıkmak için e, gereken yolları, yöntemleri araştırmak. <coughs> Sorunlarımızı bu üç önemli başlık altında çözümlemeye çalıştığımız zaman daha bilimsel bir yolla sorunlarımızı halletmiş oluruz. Bu kitabı okuduğumuz zaman psikoloğa gitme gereği bile duymayız inan ki. Çünkü psikolog bile bu kadar ayrıntılı sizinle ilgilenmez. Siz e, ancak birkaç seans giderseniz belki, çünkü üç yüz sayfalık bir kitap konuşmaya çevirirseniz kaç saat sürer siz hesaplayın. Ee, onun için kendi sorunlarımızı kendimiz çözmek istiyorsak bu kitabı okumamız lazım. Bu kitap öyle üzüntüyü bırak, lay lay lom bir hayat yaşa değil. Gerçek anlamda uzun, üzüntüden uzak bir yaşam sürmek için gereken bilimsel temelleri veriyor. İnsanların hayatlarından, tecrübelerinden süzülüp gelen e, yöntemleri bize öğretiyor. Üzüntünün e, sebep olduğu hastalıklar çok fazla. Özellikle ülser, sinir gerilimi şiddetine göre arttığını e, doktorlar söylemektedir. <coughs> Ruh ve beden sağlığı üzerinde üzüntünün gerçekten e, çok zararları var. Ailede geçimsizliğe sebep olmaktadır. İnsan üzülünce işine, işine sarılamıyor, işine gereği önem veremiyor. Bu da para sıkıntısına sebep olmaktadır. Tabii ki üzüntülü insan e, asosyal oluyor, öfkeli oluyor. Bütün bunlar üzüntünün etkileri. Onun için arkadaşlar bu üzüntüyü muhakkak çözmek gerekiyor. Bunu nasıl çözeceğiz peki? Olay ve özelliğini kavramak, olay ve özelliğini çözümlemek, bir karara varıp ona göre hareket etmek. Birinci bölümde söylediğinin farklı bir versiyonunu özetlemiş.
Burada işte sorunu inceleyin. E, bütün bilgileri elde ettikten sonra bir karara varın. Kararınızı verince hemen harekete geçin çözümler için, çözümlere ulaşmak için. Gördüğünüz gibi kitap tamamen bilimsel. O isminin popüler olduğuna bakmayın. Bu kitabı e, YouTube'da seslendirenler de var. E, oradan da şey yapabilirsiniz. E, dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. E, P D F olarak da indirip okuyabilirsiniz. Yani faydalı bir kitap, klasik bir kitap. Bu kitaptan öğreneceğiniz çok şey var. Bu kitabı okuduğunuz için bana teşekkür edeceğinize inanıyorum. Like atmayı unutmayın. Bu tür kültürel e, çalışmalarımız devam etsin. Bu like atarsanız bu kültürel çalışmalar birçok insana ulaşır. Bu kitapla üç beş kişinin üzüntüsünü giderebilirsek e, çalışmamız hedefine ulaşmış olur. Yani hazır bir kitap, yapacağın tek şey kitabı bir şekilde dinlemek, okumak. E, vaktinizi faydalı geçirmiş olursunuz. Kendinize yatırım yapmış olursunuz. Bilgi kültürünüzü arttırmış olursunuz. Yaşam kalitenizi yükseltmiş olursunuz. Virüsün bu kadar konuşulduğu bir ortamda moralinizin yükselmesi kadar da faydalı bir şey olacağını sanmıyorum. O yüzden bu kitabı önerdim. Çünkü şu dönemin ilacı bu kitap. Öncelikle morallerinizin yüksek olması lazım. Hem borsada kaybedenler için hem eve tıkınıp kalanların can sıkıntısının giderilmesi için yapacağınız en faydalı iş böyle faydalı kitaplar okumaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bu kitabı okumuşsanız bu kitapla ilgili düşüncelerinizi videonun altına belirtin. Çünkü takipçilerimiz o videonun altındaki yazıları da çoğu kişi okuyor. Ben de okuyorum. Hani sizin özel bir e, ilgi, özel bir yönünü belirtmeniz bizim de ondan faydalanmamızı sağlayabilir. Bizim görmediğimiz e, önemli notları paylaşabilirsiniz. Sizin de katkılarınızı bekliyoruz. Sağ olun.